Tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş tahirle zühre olabilmekte. Yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela kuzey kutbunu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir sırımı ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da iyi değil, zükrü olmak da. Hatta sevdan yüzünden ölmek de değil. Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Evet. yani Tahir'i zükre sevmeseydi artık. Yahu hiç sevmeseydi. Tahir. Ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, zühre olmakta. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp.